طمست على أعينهم فاستبقوا الصراط فانهم يشكرون يشكرون ما من دون الله آلهة لعلهم يحيي الذي أنشأ أولا ضرورا لم يبقوا فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء Çok zorlu bir süreç yaşadık bu zamana kadar. Nakil işte işlemlerimiz yaptırmak istedik artık. Çünkü mezar ziyaretlerine gelemez olduk, yapamaz olduk. Yolu ulaşılmaz bazı çevresel sıkıntılardan kaynaklı yol yapımı mümkün olmayan bir mevkiydi. Çok zordu. Annemin rahatsızlıkları sonucu, halam ve amcamların rahatsızlıkları sonucu hem dedemizi hem babamızı aşağı indirme kararı aldık. Sağ olsun belediye başkanımız ve kaymakamımız, Samsun Valiliğimiz, emniyet müdürlüğümüz bize bu konuda çok destek oldular. Toplum Sağlığı Merkezi'ne dilekçe verdik, kabul edildi. Ee, bir gün içerisinde de e, el birliğiyle sağ olsunlar bizi mağdur etmeden e, bütün işlemlerimizi hallettiler. Bugün de defini yaptık, nakil işlemlerini yaptık hem dedemin hem babamın. İnşallah bundan sonra ziyaretlerimiz daha kolay, daha e, olacak. Çocuklarıma en azından dedelerini gösterebileceğim artık. Yani e, Kardeşlerim ziyarete gelebilecek, akrabalarım ziyarete gelebilecekler. Hepimiz için daha kolay olacak. Zor ama... Yani acımız zor ama en azından ziyaretimiz kolay olacak. Oraya sağlık sorunlarımdan dolayı çıkamadığım için buraya taşımak zorunda kaldım. Ziyaret etmek istiyorum devamlı ve ala cemi'i'l-enbiya'i murselin rabbil alemin bütün ölmüşlerimizin ve şehitlerimizin ruhları için El Fatiha